ŞİŞLİ'de soyguna giden bir gaspçı soğukkanlı kasiyer sayesinde amacına ulaşamadan kaçtı. Kamuflaj hileleriyle izini kaybettirdiğini düşünüyordu ki polis peşini bırakmadı. Onlarca güvenlik kamerasını izleyip onu kıskıvrak yakaladı.
Korktum, ilk defa başıma böyle bir şey geliyor.
Kusursuz bir soygun planlamıştı ama güvenlik kameralarıyla polisin dikkatini hesaba katmayınca yakayı ele verdi. Silahlı gaspçı öğlen saatinde Şişli Elmadağ'da bulunan bu para transfer noktasına geldi.
Kendince zaten bir kamuflaj yaratmıştı.
Yüzünde tanınmamak için maske, kafasında şapka ve siyah mont vardı. Direkt olarak kasiyere yöneldi, silahını çıkardı ve ondan paraları istedi. Kasiyer silahı görünce korktu ama kendini toplaması uzun sürmedi.
O an ne yapabilirim diye düşündüm. Sadece kasayı hani açıp para verecekmiş gibi davranıp aşağı eğildim.
Güvenli bir noktaya girince yardım istedi.
Bağırdım, hani bağırınca panikleyip kaçtı zaten.
O çığlıklar silahlı gaspçının da kaçmasına neden oldu. Gaspçı aşağı doğru kaçtı, izini kaybettirdiğini düşündü. Bir ara sokağa girdi, kılığını, kıyafetini de değiştirdi. Ancak Şişli polisinden kaçamadı. Polis geçiş güzergahındaki bütün kameraları topladı. Gaspçı siyah montu çıkarıp yerine sarı mont giymiş, kamufle olduğunu düşünmüştü. Kısa sürede yakalanıp cezaevine gönderildi.